Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuluyor. Ne diyordu rahmetli Yazıcıoğlu? Bizim tarla sürülmüş. Hasan Öztürk. İddianame çıktığı günden bu yana söylediğim şudur. Enver Altaylı FETÖ'cü değildir. FETÖ'yü de içinde barındıran daha büyük bir yapının Türkiye'deki mihenk taşlarından biridir. İddiamın birçok delili var ama en bariz olanı Altaylı'nın Ruzi Nazar gibi CIA'nin bölgemizdeki etkin elemanlarıyla doğrudan iletişim içinde olmasıdır. İkinci bir iddiam var. Kavuncu ailesinin Türk siyasetine ve Türk düşünce hayatındaki rolü. Daha doğrusu Türkiye'nin mesela Yeşil Kuşak Projesi kapsamındaki dönüşümündeki etkisi. O projenin bir ürünü olduğumu ve 1997'den bu yana üzerime sinen tortularını silmeye çalıştığımı buradan bir kez daha ilan edeyim. Altaylı'nın kayınbiraderi aynı zamanda yeğeni olan Orhan Kavuncu'nun Altaylı ile ilgili MİT Başkanı Hakan Fidan'a yazdığı mektubu dün Hürriyet'ten Abdülkadir Selvi yayınladı. Yine Altaylı'nın Kazakistan liderine yazdığı mektuptaki o ilginç ifadeyi de Gül, Kavuncu'ya söylediklerinin tarafımca tarafınıza ileteceğini bilir dediği ifadeden söz ediyorum. Ama Orhan Kavuncu'ya FETÖ'cü denilebilir mi? Hayır. Çünkü o da Enver Altaylı gibi anti-Rusçu, anti-Sovyet, anti-komünist. Peki diğer bilindik Kavuncular hakkında ne demek lazım? Orhan Kavuncu'nun kardeşi Burhan Kavuncu ise bambaşka bir profil çizdi. 12 Eylül darbesinden sonra milliyetçilikten İslamcılığa uzanan bir çizgisi vardı. O çizgiden tekrar Orta Asya'ya, Doğu Türkistan'a ve Özbekistan'a yöneldi. Burhan Kavuncu'yu tanırım. Düşünce hayatıma hem yazdıklarıyla hem söyledikleriyle bir dönem etki etmiş bir isim. Ama Kavuncu ailesinin serüveninde yeğeni Buğra Kavuncu hakkında ne düşünür bilmiyorum. Hele hele İYİ Parti Milletvekili Ümit Özdağ'ın FETÖ'cü iddiası sonrasında tavrı nedir bilmiyorum. Mümtazer Türköne de dolaylı yoldan Kavuncu ailesiyle irtibatlı biliyorsunuz. Orhan Kavuncu, hocanın eski kayınbiraderi. Mümtazer Hoca FETÖ'den yargılandı, hüküm giydi. Şimdi evinde ve yeniden yargılanmayı bekliyor. Tanıdığım Mümtazer Türköne de FETÖ'nün yayın organında yazılar yazıyordu. Hatta Abant platformunun sonuç bildirileri için toplanan son oturumlarına başkanlık yapıyordu. Ama bana göre o da FETÖ'cü değil. Tıpkı Orhan Kavuncu gibi, Enver Altaylı gibi çok daha büyük bir organizasyonun önemli aktörlerinden. Anti-Rusçu, anti-komünist, anti-Sovyet. FETÖ'cü Kavuncu, Samanyolu'nun önünü açmak için bakın ne yaptı. Orhan Kavuncu'nun yeğeni İsmail Kavuncu'ya gelince, bir önceki dönem Eyüp Belediye Başkanı ve şu anda firari. Bu şahsın icraatlarından birine birebir şahidim. Konuyu aktaracağım ama önce FETÖ'cülüğünün kuralını hatırlatayım.
FETÖ'cüler her alanda sadece kendilerine alan açmayı vazife edinmişlerdi. Mesela Kimse Yok Mu diye bir dernekleri vardı. Bu derneği büyütmek ve yardımlaşma alanında sadece tek olması için Deniz Feneri EV kumpasını kurmuşlardı. Eski Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Harun Kodalak'ın ifadesinde. FETÖ firarisi eski Eyüp Belediye Başkanı İsmail Kavuncu'nun ilk icraatlarından biri ne oldu biliyor musunuz? Türkiye'de Ramazan ayında neredeyse gelenekselleşen Kanal 7'nin Eyüp Meydanı'ndan canlı olarak yayınlanan iftar programına taş koymak. Şaşırdınız mı? Şaşırmayın. Eyüp Belediye Başkanı olan Kavuncu ilk olarak Kanal 7'yi Eyüp Meydanı'na sokmama görevini icra etti. Çünkü Samanyolu TV'ye alan açmalıydı ve öyle de oldu. Kanal 7, merkez binasına yürüme mesafesindeki Eyüp Meydanı'na sokulmadı. Yıllarca yaptığı Ramazan programı iptal edildi ve dahası o yıl Samanyolu TV, Eyüp Meydanı'ndan Kanal 7'nin yaptığı noktadan Ramazan programı yaptı. Buğra Kavuncu FETÖ'cü mü bilmem. Orhan Kavuncu, Burhan Kavuncu ve Mümtazer Türköne'nin asıl misyonu ne artık onu da bilmiyorum. Bildiğim bir gerçek var ki o da 1970'lerden 15 Temmuz 2016 darbe ve iç işgal girişimine kadar geçen sürede ismi geçenlerin Türkiye siyasetini, düşünce hayatını ve sivil toplum örgütlenmelerini ciddi manada etkiledikleri. Sanırım yargı Ümit Özdağ'ın iddialarından sonra başlayan süreçte bunları da göz önünde bulunduracaktır. Ne diyordu rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu? Bizim tarlayı sürmüşler. Yanılıyor muyum? Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuldu. Hasan Öztürk.